Hanım.
Bir güle güle bile demeyecek misin?
Çetin Bey oğlum, yine mi kaçtı o kadın? Ay yazık bu kıza.
Bravo Selen. Seni ayakta alkışlıyorum. Sonunda başardın. Beni yendin.
Yenge lütfen ne söyleyeceksen şimdi söyleme ya. Hiç zamanı değil.
Bana yenge demene gerek yok artık. Bitti. Gidiyorum. Zaferinin tadını çıkarmayacak mısın? Bak bu sahne sana bütün acını unutturacak.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Bu evden elinde bavulunla gittiğini göreceğim dememiş miydin? Gidiyorum işte. Gerçi bavulları Emrah taşıdı ama olsun o kadar.
Hale bak. Şarjı bitmiş fotoğraf makinesi gibiyim zaten. Kimseyi, hele seni hiç çekemem.
Bari sevime nezaketi göster. Başardın. Bu yalının tek gelini sensin artık.
Yalnıza geldiğim güne lanet olsun.
Sen de kaybettin. Öyle bir savaş başlattın ki hepimiz. Hepimiz bittik. Şimdi bu yangın yerinde çocuk hasretiyle kıvran dur.
Yenge tamam yeter ya. Uğraşma bizimle.
Bir daha hiç gitmeyeceksin değil mi abla?
Gitmeyeceğim ablacığım.
Babam bana yeni bebek aldı, göstereyim mi?
Dur sonra gösteririz.
Ablanı darlama Ayşem. Barıştınız mı Pervin ablanla?
Ailemiz dağılmasın diye gittim, yalvardım, yakardım. Sağ olsun kırmadı beni.
Ali abi geliyor.
Git kız. Sözlünü karşıla. Konuşacaklarınız vardır.
Ne yaptın? Ne oldu, barıştın mı babanla? Neyin var kızım, ne oldu, iyi misin sen?
Ali biraz otursana. Gel.
Ali bizim ayrılmamız lazım.
Ne? Bu ne demek şimdi ya?
Ben, ben düşündüm. O, olmayacağına karar verdim. Al sen bunu.
Oyuncak mı lan bu? Tak çıkar tak çıkar.
İyi işte tamam. Bitsin.
Yok arkadaş. Burada benim bilmediğim bir numara dönüyor. Pervin bir şey yaptı gene. Şimdi ben onun anasını avradını...
Ali. Ben seni istemiyorum. Lütfen git.
Yok. Burada ne olduğunu öğrenmeden hiçbir yere gitmeyeceğim. Pervin bir şey yaptı gene değil mi? Ne anlattı sana o yalan yanlış?
Ben Pervin abla inanıyorum. Asılmışsın kadına. Öğrendin işte. Git artık lütfen.
Sana yazıklar olsun ya. Bana bu şerefsizliği de yakıştırdın ya. Bana gelip yalvarsan da ben dönmeyeceğim artık sana. Bitti kızım. Bitti!
Aferin kız.
İstediğin oldu işte. Hadi Semra'yı ver bana lütfen.
Arasın. Yapışırsınız yakasına.
Aa, Ali nerede? Ay, öyle selam sabah demeden gitti mi?
Mine babamı ezdirmem demiş. Atmış yüzüğü.
Ne? Yavrum.
Bırak kaynana. Ağlasın açılır.
Hala bulamadılar ablacığım.
Semra Pervin karısını aramış.
Nasıl ya? Ne demiş? Nerede olduğunu söylemiş mi? Mine konuşsana.
Bilmiyorum, arayacakmış bir daha. Pervin buluşmaya çağıracak zaten. Ben haber veririm size, olur mu?
Bulsun bebeğimi ne olur. Yaptığı her şey için affedeceğim onu.
Mine sen niye ağlıyorsun? Sevinçten mi?
Evet, sevinçten ağlıyorum. Ben yeğenime kavuşacağım diye ağlıyorum abla. Hadi haber veririm ben yine.
Çetin.
Hı?
Bebeğime kavuşmama az kaldı.
Ne?
Çiçek Umut bu gece bizimle uyuyacak.
Aa!
Hadi kızım, babanın elini öp.
Kızım.
Bundan sonra bağırıp çağırıp gitmeyecek babası. Anladı Ali'nin ne mal olduğunu. Değil mi kız?
Hadi hayırlısı. Yemek hazır mı?
Çorbayı ısıtayım, hazır olur.